Evet, dijital diş hekimliği nedir? Dijital diş hekimliğinin normal diş hekimliğinden farkları nelerdir? Biraz bunları konuşalım. Dijital diş hekimliği aslında klasik diş hekimliği ile yaptığımız uygulamaların bilgisayar destekli, bilgisayar programları tarafından desteklenen şekilde yapılması anlamına geliyor. Burada kullandığımız pek çok cihaz var. Mesela bunlardan bir tanesi ağız içi tarayıcılar. Adeta hastaların böyle dişinin fotoğrafını çeker gibi ağız içinde gezinerek kolaylıkla ölçülerini almış oluyoruz. Onlar da mide bulantısı olmadan hızlı bir şekilde ölçü verme sürecini atlatmış oluyorlar. İkinci bir cihazımız printerlarımız var. Artık istediğimiz tasarımını yaptığımız her şeyi printerla üretebiliyoruz. Biz diş hekimliğinde bunu nasıl kullanıyoruz? Mesela gülüş tasarımları yapıyoruz. Bunları kolaylıkla üretebiliyoruz. Yine ağız içi kazıma cihazlarımız var. En son her şeyi bitirdikten sonra, restorasyonlarımızın tasarımlarını yaptıktan sonra bunları ne yapıyoruz? Kazıma cihazlarımızla hatasız bir şekilde üretebiliyoruz. Herhangi bir uyum sorunu yaşamadan, estetik bir problemi yaşamadan cihazlarımız verdiğimiz komut doğrultusunda bunları bize kolaylıkla üretmiş oluyor. Dolayısıyla dijital diş hekimliğini kavramına genel olarak baktığımızda işimizi kolaylaştırdı diyebiliriz. Hastalar için bu süreç biraz daha konforlu geçiyor. Biz hekimler için de biraz daha keyifli geçmiş oluyor. Ve her geçen günde dijital diş hekimliğine yeni yeni teknolojiler, yeni yeni cihazlar ekleniyor. Bir taraftan yapay zeka gelişiyor ve cihazlarımızın içine entegre olmaya başlıyor. Eminim ileride çok daha farklı yenilikleri konuşuyor olacağız.